Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi alize şalla karşınızdayım. Pembiş pembiş simli bir ip kullanacağım. Şöyle İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa yüz doksan bir numara ipimin renk numarası hanımlar. Şöyle dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim bir ön hazırlık yaptım daha önce. Şöyle lastiğimi ördüm. Lastiğimi nasıl ördüğümü kısaca anlatayım size hanımlar. on bir tane zincir çektim. Üzerine on tane sık iğne ördüm. on tane sık iğne ördükten sonra bir zincir çekip dönüyoruz. Şöyle dik değil, arka kanadına batıyorum. Şöyle sık iğne. Tek tek sık iğnelerimizin arka kanadına batıyoruz. Sık iğne örüyoruz hanımlar. Dönmek için tekrar bir zincir çekip bir zincir çekip dönüp yine arka kanatlarına tek tek, şöyle değil, arka kanatlarına batıyoruz. Bu şekilde git gel yapıyoruz hanımlar. Ben şimdi dönmeyeceğim. Ben modelimi kuracağım. Şahane bir model anlatacağım size. bir, iki, üç, dört zincir ipimi doluyorum. Hemen bakın. Sık iğneme batıyorum. Trabzan bir, hemen yandakine battım. iki, üç, dört tane trabzan. Buradaki zincirimle beraber beş oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört zincir. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç. Dördüncüye batıyorum. Şöyle sık iğne. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. Şöyle bir, iki, aynı yere batıyoruz. üç, dört, beş, altı tane trabzan örüyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. Trabzan bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıp sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Şöyle trabzan bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum, sık iğne. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar devam edelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. bir, iki, üç. Şöyle üçüncüye batacağım burada. Şöyle sık iğne. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Yine üçüncüye batıyorum. Kalanı şöyle kenar trabzanı yapmamız için hanımlar. Kenar olduğu için çok da önemli değil. üç, dört ve sonuncuya batıyorum, beş. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Trabzanımın tepesine batıyorum, sık iğne. Tek tek şöyle trabzanlarımın tepesine batıyorum, sık iğne örüyorum. beş tane sık iğnemi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum, şöyle sık iğne. Şöyle çeviriyorum hanımlar. Önümdeki ilk trabzanın beline giriyorum şöyle. bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne örüyorum buraya. Diğer tarafa geçiyorum. Sonuncu trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve zincirin altından giriyorum. Bir tane böyle sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın diğer tarafa geçiyorum. Şöyle zincirin altından girdim, sık iğne.
Şöyle modelimi göstereyim. İlk önümdeki ilk trabzanın beline giriyorum. bir iki üç dört beş altı. Diğer trabzanları atlıyorum. Sonuncu trabzanın beline giriyorum. bir iki üç dört beş altı. Zincirin altından giriyorum. Bir tane de buraya sık iğne. bir iki üç dört beş zincir. Diğer zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bakın hanımlar. Önümdeki ilk trabzanın beline giriyorum. bir iki üç dört beş altı. Diğer tarafa geçiyorum, sonuncu trabzana. bir iki üç dört beş altı. Zincirin altından giriyorum, bir tane de buraya. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar devam ediyoruz hanımlar. Sıramızı sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Şöyle göstereyim size. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Trabzanlarımın tepesine batıyorum. Şöyle tek tek trabzan iki, üç, dört zincirime batıyorum. beş, bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımızı örüyoruz hanımlar. bir, iki zincirle beraber bir, iki, üç, dört, beş. Burada bir tane sık iğnemiz kalıyor. Bu zincirin altından girdiğimiz sık iğnedir hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir burada çekiyorum. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bakın bir, iki ortada.
Şöyle şu sık iğne ile yaptığımızla beraber üç tane trabzan tam ortaya batıyorum. Trabzan bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç zincir. Bakın burada beş zincir çekmiştik. İçinden giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bunu da saysak şu sık iğne yaptığımız bir, iki, üç, üç ile dördün arasına saymazsak kalanların iki ile üçün arasına batıyoruz. Tam orta kısmına bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane trabzan, bir, iki, üç zincir. Altından giriyorum, zincirimin sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Ortadakinin tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç zincir. Buradaki zincirin içine giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar devam edelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir, ipimi doluyorum. Şöyle sık iğnelerime batıyorum. Trabzan örüyorum. Burada da beş tane trabzanımız var hanımlar yine. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Sık iğne sırasındayım. Şöyle göstereyim size ve döneyim. İlk trabzanımın tepesine battım. Sık iğne şöyle. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne.
Ve dönüyorum. İlk önümdeki ilk trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne. Sonuncu trabzanın beline giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer zincirin altından giriyorum, sık iğne. Şöyle çeviriyorum önümdeki ilk trabzanın beline. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diğer sonuncu trabzanın beline geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer zincirin altından giriyorum, sık iğne. Bu şekilde bu sıramızı da sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne. Trabzanlarımın tepesine batıyorum, tek tek sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzan. Şöyle zincirle beraber beş tane trabzanımızı yaptık. Burada dört zincir çekiyorum. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne bir, iki, üç zincir. bir, ikinci ile üçün arasına batıyorum tepeye. Trabzan bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç zincir. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. İki sırada bir kendini tekrarlıyor. Ben biraz daha ilerlettiğim modelim ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah.
Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi şahane bir model. Gerçekten çok güzel bir model. Çok zarif, şık bir model. Bu modelde ne yapabilirsiniz hanımlar? Çeyizlik yelekleri yapabilirsiniz. Etol şallar yapabilirsiniz. Bluzlarda, hırkalarda kullanabilirsiniz. Çantalarda kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Çok amaçlı bir örgü modeli. Bu modelimizin ön yüzü. Bu da modelimizin arka yüzü hanımlar. Şöyle göstereyim, bakın şöyle. Üç boyutlu şahane bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.